Buyurun, Saka ailesinin yeni taşındığı ev.
Numan abicim be, biraz uzaklaşır mısın sen? Yengen arıyor da. Yani ben aradım tabii de. Yani tam da o beni arayacakmış. Hep aklındaymışım zaten, hiç çıkmıyormuş.
Ya öyledir.
Alo. Alo. Alo, konuşsanıza sayın abone.
Sıdıka. Benim Kenar.
Ha evet. Yeni numaramızı bulmanın uzun sürmeyeceğini biliyordum.
Ben araştırmacı bir boşta gezerim Sıdıkacığım. <coughs> Kaçmaz yani benden.
Güzel tabii. Ve fakat ben meşgul bir insanım Kenar. Şimdi kapatmam gerekiyor. Sen nasıl olsa numarayı tespit etmişsin. Muhtelif zamanlarda taciz edeceğim. Ama şimdi gerçekten kapatmam gerekiyor. Bak hakikaten işim var.
Nasıl yani? Banyoda falan mısın? Yani herhangi bir yardımım dokunabilir mi?
Ha, banyodaydım. Kezzapla klozeti temizliyordum. Gel istersen bir yudum kezzap da sen içersin.
Ayıp ediyorsun Sıdıkacığım ya. Ben senin elinden siyanürlü maden suyu olsa gene içerim. Bak uğrayayım da arzu edersen bana kolera bulaştır ha.
Tamam Kenar. Örtelim şu telefonu. Gerçekten bak işimiz var. Bir an önce buradan taşınan eski kiracıyı bulmamız gerekiyor. Yoksa annem kafayı üşütecek.
Tamam Sıdıkacığım. Bak araştırmacı bir boşta gezer olduğumu sana söylemiştim. Yani ben onu bulurum size. Yalnız size onu diri olarak mı lazım yoksa bitkisel hayatta mı getireyim?
Aman be salak. Yoksa bir de bu tutuk zekalı kazmayla uğraş.
Alo. Alo Sıdıka, orada mısın? Ya yine mi taşındınız ya? Ya alo.
Ya kapattı mı seninkisi?
Yok canım. Hat kesildi. Ya yağmurdan herhalde.
Ne yağmuru ya? Ahmak ıslatan yağıyor da bir tek sen mi farkına varıyorsun? Ben bir şey görmüyorum.
Abicim bak ahmak deme kenara. Yani söz konusu olan yağmur burada değil. Sıdıkaların orada yağıyor. Yani Sıdıka telefonda kendi dedi. Ya neyse abicim boş ver şimdi olayın meteorolojik boyutunu ya. İşimiz var abi. Bir dedektiflik işini aldım. Birisini bulmamız lazım. Yürü gidiyoruz.
Dur bir dakika ya. Nereye gidiyoruz?
Önce muhtarlığa, oradan da nüfus il müdürlüğüne. Abi be ya varsa bana bir 500 kağıt atsana be.
Ne parası ya? Nereden çıktı bu şimdi ya?
Abicim borcumuz borç ya. Vallahi ödeyeceğim. Bak masraflar hariç 45 dolara anlaştım. Bildiğin gibi değil ya.
Bana mı güvendin? Bu kaçıncı ya?
Abicim niye öyle diyorsun ama? Bak kırıyorsun beni.
Ya şu sen şu elini çeksene ya.
Ya hadi abicim.
Ya yapma ya.
Alo Sıdıka, benim Kenar. Fazla vaktimiz yok. Sadece söyleyeceklerimi dinle.
Ya Kenar bu saatte aranır mı hiç ya? Ben ya babamsam şimdi?
Pardon amcacığım. Sıdıka'yı biraz telefona verebilir misiniz? Ben onun biçki dikiş kursundan arkadaşıyım. Ebru.
Tamam tamam, benim Kenar Sıdıka. <laughs> Söyle ne diyeceğim?
Heh, Sıdıka. Demin babamla konuştum. İnşallah anlamamıştır. Ben Ebru kursundan arkadaşı biçki dikişim dedim.
<laughs> Tamam. <laughs> Tamam, anlamamıştır, anlar mı hiç? <laughs> Sen söyle hadi. <laughs>
Şu an Silivri civarlarında bir otelin barındayım. Sizin eski kiracıyı izliyorum. Adamın adı Muharrem Topazer. 43 yaşında. Buğday tenli, askerliğini yapmış. Aslen Amasyalı. Muhafazakar fakat laik bir insan. Bunun yanında kahvede solcu gibi konuşurken duyanlar da var. Zararsız biri.
Ya bırak o kadar detayı. Silivri'ye mi taşınmışlar şimdi?
Yo, otele geldiler buraya. Yanında Tatyana adında Roman asıllı bir kız var. 24 yaşında, beyaz tenli. Fuhuş masasında kaydı yok. Vizesi bu perşembe doluyor. Anlayacağın sizin eski kiracıyla otelde alem yapıyorlar.
Aman salak şey.
Hemen kızma adama be Sıdıka. Belki adam yuvasında mutluluğu bulamıyordur.
Ben sana salak dedim.
Ya ayıp oluyor ama Sıdıka. Biz sana yardım olsun diye ta buralara kadar iz sürelim. Sen tut salak şeklinde hitaplarda bulun. Yazık vallahi.
Ha, pardon Kenarcığım ama bu kadar detaya gerek yoktu. Bize kiracının karısı lazımdı. Yani bir para işi için.
Tamam, onu da buluruz. Hem sen para işini dert etme. Gerçi Numan abiye 7-8 milyon kadar bir borcumuz oldu ama senin canın sağ olsun be Sıdıka. Canım benim. Yani feda olsun sana. Gelince uğrayayım mı? Bak Sıdıka, eğer günün birinde bir yuva kurarsak ben öyle otellerde affedersin ama kötü kadınlarla böyle alem falan yapmam. Tabii ki sen kadınlık vazifelerini yerine getirdiğin sürece. Yani kabul edersin ki bu bir yerde de tabiat kanunu değil mi yani şimdi? Alo, alo Sıdıka. Oradasın değil mi? Sesini duyuyorum. Sıdıka be, üstünde ne var? Ha? Hadi birazcık anlat bana ha? Ha? Ya ne oluyor Numan abicim ya? Ya burada çok önemli bir mevzu konuşuyorum ya.
Ya oğlum, takip ettiğimiz adamla yanındaki manita resepsiyondan soda servisi istediler ya.
Ne var bunda Numan abi ya? Manita hararet yapmıştır.
Hadi.
Hayır yani. Sodaları oda servisiymiş gibi içeri götürüp de etrafı bir kolaçan edeyim mi diyorum.
Ya merkez emirleri değiştirdi ya. Bu adamı değil bir kadını izleyeceğiz. Görüşürüz merkez. Öptüm. Hadi gidelim hadi.
Alo. Alo buyurun.
Alo Sıdıka. Ben Kenar.
Aa evet beyefendi anlıyorum. Ne istiyorsun Kenar? Şimdi konuşamam.
Malum şahsı buldum Sıdıka.
Kim dediniz?
Süheyda Topazer. Sizin evde oturan eski kiracı.
Ha evet.
Bulmam biraz zor oldu ama şimdi tam kesin yerini biliyorum. O şu anda sizin evde.
Anlıyorum.
Lan!
Efendim.
Yani ama ayıp oluyor Sıdıka. Madem o kadın sizin evdeydi, niye beni boş yere arattırdın?
Ama yani işte.
Sus! Riyakar kadın. Buldum benim gibi bir aşk kölesini, oynat dur bakalım parmağının ucunda.
Ya ama Kenar ya.
Bak kızım, seven insanla oynanmaz. Sen ne vicdansızmışsın be. Maymun ettin beni kendine. Ben 2 gündür yemedim içmedim o kadını aradım. Meğer kadın sizin evdeymiş. Ama bitti artık. Duyuyor musun Sıdıka? Bitti. Artık o zavallı Kenar yok. Yazıklar olsun sana. Git başkalarıyla oyna. Riyakar. Kara melek. Unut beni, tamam mı? Hop hop, elleme lan o telefonu. Karakter olsun diye attık. Birazdan gelip alacağım. Oğlum bak hala duruyor. Lan bas git şimdi alacağım ayağımın altına lan. Lan bak bütün hırsımı senden çıkarırım beberuy. Dene lan.